Değerli WeazelNews seyircileri, biliyorsunuz ki on sekiz Ağustos akşamında Rockfield Hills bölgesinde plakasız bir araçla sürüş yapan şüpheliler L S P D ekipleri tarafından durdurularak kontrol edilmek istenmişti. L S P D ekiplerinin müdahalesi sırasında şüphelilerden bazıları agresif tavırlar sergilemiş ve bölgede bulunan L S P D personellerine direnmeye çalışmışlardı. Bu durum üzerine polis ekipleri bölgeye destek talep etmişlerdi. Şüphelilerin agresif tutumunun devamında sürücü şahıs K noktaya araçtan inerek bir polis memurunu bıçaklamıştı. L S P D birimleri bu saldırıya karşılık vererek şahsı etkisiz hale getirmişti. Ekiplerin bölgeyi kontrol altına alma sırasında bölgede bulunan D P adlı şahıs silahına davrandı ve kimseye zarar vermeden L S P D ekipleri tarafından etkisiz hale getirilmişti. Şimdi ise K Y adlı şahsın olaylar hakkındaki açıklama ve dile getirmek istediklerini dinleyeceksiniz. Şahıslar bu konuşmayı WeazelNews üzerinden gerçekleştirmek istemiştir. Ve biz de özgür basını savunarak açıklama yapma ve kendilerini ifade etme hakkını onlara sağlamış bulunuyoruz.
Merhabalar. Öncelikle bu haber tamamen M R P D'nin yanlış bilgileri Weazel News'e bildirmesiyle ortaya çıkmıştır. Olayın gerçeği plakasız araç değil, tehlikeli sürüştür. Tehlikeli sürüşün yanında lisanssız plaka kullanımıdır. Birkaç gün önce Angel adındaki polis memuruna istemeden zarar vermek durumunda kaldım. Çünkü kendisine olayı gayet açık ve sakince açıklamama rağmen egosu üzerinden üzerime baskıcı bir tavırla geldi. Polislerin ters şeritten gelip üzerime sürmesinden dolayı arabamı onların deyimiyle tehlikeli sürmüştüm. Bundan ve hatalı plaka kullanımından ceza yazacaklarını söylediler. Kullandığım arabayı yine bir departmandaki polis memurundan almıştım ve aldığımdan beri hiç dokunmamıştım. Polis memurundan supervisor talep etmeme rağmen bana ısrarla ceza keseceğini, daha sonrasında departmana gelip halledebileceğimi söyledi. Fakat ben o an bu duruma itiraz etmek istiyordum çünkü haklıydım. Buradaki sıkıntı, ben bir sivil olarak plakamı lisanslamak zorundayım. Fakat neden başka bir polis memuru bunun mecburiyetini taşımıyor? Polislerin ayrıcalığı var. Bu anlayışsızlıklar bir yana maalesef bunlar sadece bana yapılanlardı. Angel adlı memurun aynı zamanda eşcinsellere karşı olan tavrı, mekanlardaki insanlara verdiği rahatsızlıklar dolayısıyla artık mekanlara alınmaması gibi problemler söz konusu haline gelmişti. Bence bu davranışlar bir kamu görevlisine hiç yakışmıyor. Bir polis memuru hem de üniforması üzerindeyken nasıl sivillere karşı böyle konuşabiliyor? Los Santos'ta bu kadar değerli bir departman varken içinde nasıl böyle kötü niyetli bir memur barındırabiliyor anlamış değilim. Ayrıca siviller polislere hakaret ettiğinde ağır cezalara tabi tutulurken D P gibi memurlar üniforması üzerindeyken sivillere hakaret ettiğinde neden herhangi bir cezai işleme tabi tutulmuyor? Yetkililere göreve çağırıyorum.